Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni nasıl yapılır videosuna devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün size yine yorumlarda bahsettiğiniz bir tane video çekeceğim. Vuruş editleri normal bir müzikli, müziğe hitaben, yani müzikle beraber ilerleyen vuruş videoları, yani ne bileyim M24, 8x AVM falan gibi vuruşlar nasıl yapılır, yani vuruşlar nasıl yapılır değil, vuruşun editi nasıl yapılır onu göstereceğim. Ya biz vuruş editi falan her türlü şey kelime kullanılabilir bu şey için. Hemen önce zaten herkesin bildiği gibi artıya tıkladık. Buradan videomuzu 1080 yapalım. 720 açtım yanlışlıkla. Tamam, şimdi yine geldik buraya, artıya tıkladık. Önce sesimizi atmamız gerekiyor. Yani sesin üstüne bir tane sesin üstüne edit yapmamız gerekiyor. Bunu TikTok'tan veya başka yerlerden indirebilirsiniz. Yani istediğiniz bir sese yapmanız gerekiyor. Ben hemen sesimi atıp geleyim. Evet arkadaşlar, sesimizi hemen attım buraya. Gördüğünüz gibi sesimiz geldi. İsterseniz beraber bir dinleyelim arkadaşlar. Bu direkt normal vuruş ses efekti de içinde olduğu bir ses. Hemen dinleyelim.
Allah flowlar kaymak. Sarışın kız kategorisi WhatsApp. Şarkıyı yap ve de patla. Seninkine saksoyu bastım çoktan wow.
Bakın arkadaşlar, dinledik. Şurada vuruş ses efektimiz var arkadaşlar. Zaten burada spektrum dalgalarından da görebildiğimiz gibi. Şuraya bir tane marker koyalım arkadaşlar. Buraya, yani burada vuruşumuz olacak yani. Bu imleç neyi gösteriyor artık bizim için? Vuruşu gösteriyor. Yani burada vuruş olacak. 10 kere tekrar ettim, ben de biliyorum. Şimdi şuralarda gördüğünüz gibi şurada bir iki tane kick var. Yani kick var ya, kick, yani biz kick diyoruz ona. Şurada iki tane bas var. İki tane kick ekleyeceğiz buraya. Kick efekti. İki tane de bas ekleyeceğiz. Hemen onları da işaretleyelim. Burada nasıl işaretliyorsan diyorsanız bakın şu zamanlayıcı göstergesi var ya, zaman saat 4.23 yazıyor. Onun üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kırmızı kırmızı marker'ımızı koymuş oluyor. Şuraları hemen işaretleyeyim sizin için. Şöyle bunu da böyle yaptık da tamam. Zaten çok az bir şey, 4 tane. 2 tane kick var. 2 tane bas var. Hemen baştan bir şarkımızı dinleyelim. Bakalım doğru işaretlemiş miyiz?
Allah flowlar kaymak. Sarışın kız kategorisi WhatsApp. Şarkıyı yap ve de patla. Seninkine saksoyu bastım çoktan wow.
Gördüğünüz gibi hepsini doğru bir şekilde işaretlemişiz arkadaşlar. Yani sese uyumlu şekilde gidiyor. Öncelikle arkadaşlar bir tane vuruş klibi bulmamız lazım. Ben hemen bir tane vuruş klibi bulup geliyorum.
Evet arkadaşlar, klibimizi düz bir şekilde attım. Bunu bir tane şeyden buldum. Discord kanalından buldum. Yani indirdim. Gördüğünüz gibi burada vuruyor adamı falan filan. Şimdi bunu arkadaşlar ayarlamamız gerekiyor. Yani vuruşumuz burada. Yani bu şarkımızda vuruşumuz burada olacak ama videomuzda vuruş ta burada vurmuş. Bunu nasıl ayarlayacağız? Videomuzun üstüne basılı tutuyoruz. Bakın sağa sola oynatabiliyoruz arkadaşlar. Birazcık sola doğru çekiyoruz. Öncelikle arkadaşlar, eğer Android bir cihaz kullanıyorsanız bir tane bug var. O bug oluyor. O bug'ı göstermeyeyim size. O bug'ın debug'ını göstereyim. Ne yapıyoruz? <clears throat> Arkadaşlar normalde bunu şöyle yaparız. Video basılı tutarız ve sola doğru çekeriz. Neden? Vuruşumuz sesten birazcık sağ tarafta kalıyor. O yüzden sola çekmemiz lazım. Fakat şöyle bir bug oluşuyor. Gördüğünüz gibi videomuz hiç oynamamış oluyor yani. Şöyle çekiyoruz bakın. Yine burada devam ediyor. Videomuz bitiyor. Bu. Yani böyle bir bug oluşuyor. Neden? Katmanımız sola doğru projemizden çıktığı için. Bunu nasıl düzeltiyoruz? Bunu arkadaşlar şöyle düzeltiyoruz. Geldik şöyle bunu kırptık. Şuraya bastık. Birazcık ileri götürdük. Bakın birazcık daha kısaldı. Hatta çok kısaltmışız. Bunu birazcık basılı tutup sağa doğru götürdük. Çok götürmüş bu sefer. Birazcık sola götürdük. Bakalım. Birazcık daha sağa getirelim şöyle. Bakın tam istediğimiz oldu. Şurada şu maker'ımız da artık dürbün kapanmış ve vurmuş olacak. Bunu da arkadaşlar şurada bir açıklık kısım kaldı. Şuraya bastık. Birazcık büyüttük. Gördüğünüz gibi oldu. Bakın burada da birazcık şey kalmış. Fazla uzun kalmış. Buradan da keselim bunu. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane vuruş efekti koymanız lazım. Vuruş efektini YouTube'dan hazır bir pack olarak veya Discord'dan hazır bir pack olarak bulup alabilirsiniz. Hemen ben bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, şeyi bulup geldim. Vuruş şeyini. Vuruş efektimizi. Katmanları yapıştır dedim. Gördüğünüz gibi bunlar bu baştaki yer. Bu da sondaki yer. Tabi uymamış. Hemen üst tıklaya basalım. Kompozisyon alanına genişlet diyelim. Aynı şekilde bunu da böyle. Hop bir dakika. Tamamdır arkadaşlar. Vuruşumuz da oldu. Hemen şurada iki tane kick ve iki tane basımıza gelelim. Bunlar hazır ayar olarak yok arkadaşlar. Yani bas shake'lerimiz var fakat kickleri kendiniz yapmanız gerekiyor. Hemen onu da göstereyim. Çok kolay zaten. Bu arada bunları konuşurken de şu 4 tane katman olarak kestim bunları yerlerinden. Hemen geldik efektlere tıkladık. Efekt ekle dedik. Işıklama ve gama dedik. Buradan poz ayarından başına bir keyframe, sonuna bir keyframe. Baştaki keyframe'i de 85-90 arası bir şey yapalım.
Şöyle çok da parlamasın. Şöyle yapalım. Artık oldu arkadaşlar. Allah. Yanlış yere tıkladık. Gördüğünüz gibi boat oldu. Hemen şuradan geldik. Efektleri kopyala dedik. Şuraya efektlerimizi yapıştırdık. Tekrardan burada da kickimiz olduğu için o da oldu. Geriye ne kaldı? İki tane basımız kaldı. Hemen bir tane de bas bulup geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bas bulup geldim. Hemen buraya geldim. Efektleri yapıştır dedim. Burada aynı şekilde yaptım. Bakın arkadaşlar, baslarımız oldu. Videomuz bitti sayılır ama size küçük ince şeyler göstereyim hemen. Burada arkadaşlar bir fade up kapanma efekti yapalım. Katmanımıza başladık. Karışma ve opaklılık dedik. Şuraya bir keyframe. Sonra bir keyframe attık ve sondaki keyframe'i sıfıra çektik. Bakın fade up yani kafam, pardon, fade up ne alakalı lan? Fade out kapanma efekti yaptık. Başa da aynısından yapalım arkadaşlar. Başta da tam tersi oluyor. Başa bir keyframe. Şöyle bir 30. milisaniyede bir keyframe. Bu sefer baştaki keyframe'i sıfıra çekiyoruz ve bu da fade in oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o fade out'tu. Bu da fade in, bu kadar. Yani açıp kapanma efektleri. Gördüğünüz gibi burada vurduk. Kickler, kick, bas, bas. Bu kadar arkadaşlar. Çok kolay. Bir de bayağı kişinin bana sorduğu bir şeyi göstermek istiyorum. Videoya isminizi nasıl yazarsınız benim şekilde. Artıya tıkladık. Metin dedik. Buradan büyük harflerle FLKT yazalım. Beyaz seçelim yazımızı. Bir tane de font seçelim. Çok az da büyütelim. 20 piksel falan olsun. Şöyle. Şunu da şöyle getirdik arkadaşlar. Şu sağ alta koyuyorum ben genelde. Şu şekilde. Sona kadar da uzattık arkadaşlar. Bunu uzatma tuşu da şu arkadaşlar. Bakın mesela göstereyim. Şu. Kaan zaten resmini koyar. Screenshot'ını yani. Buna geldik arkadaşlar. Karışma ve opaklık dedik. Kontrasttan da kablo dediğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi benimki gibi bir yazınız olmuş oluyor. Bu kadar arkadaşlar. Buna ekstra vesaire, yani ekstra olarak CC gibi şeyler ekleyebilirsiniz. CC olur, ne bileyim Sky Glow olur. Yani sizin şeyinize kalmış. Dürbüne cyber efekt ekleyebilirsiniz. Bu biraz hızlı bir dürbün. Tam uyar mı bilmiyorum. Fakat hani sizin klibinize de bağlı şeyler. Birazcık hızlı anlatmış olabilirim. Sizin zamanınızı çalmak istemediğimden ötürüyle. Umarım anlamışsınızdır anlattıklarım şeyleri. Umarım düzgünce edit yapmışsınızdır yani. İnşallah size bir şeyler katabilmişimdir.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda fikirlerinizi ve düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim. Çünkü sizin yorumlarınız doğrultusunda çekiyorum videoları. Bu videoda bir tane kardeşimin yorumuydu. Onu çektim. Hemen video bitmeden de şöyle size çıktı almayı göstereyim. Şu sağ üstte tıkladık. Buradan istersen ayarlarınızı değiştirebilirsiniz. Ne bileyim 720p, 60 FPS, H264 AVC, H264 HVC var. Bunları bilmiyorsanız H264 AVC'de kalsın. Yani normal şeyi olur. Burada kalite var. Ayarlayabilirsiniz. Dışa aktar diyelim. Dışa aktarmaya hazırlanıyor dedim.